Evet, herkese merhaba. Çakralar serisinin ikinci bölümüyle sakral çakrayla karşınızdayım. Ee, sakral çakra deyince e, aklınıza ne geliyor e, ya da ne gelmeli? E, hemen göbek deliğinin altında bulunan bir e, enerji merkezi e, ve rengi turuncu. E, burası aslında duyguların merkezi e, olarak da tanımlayabiliriz sakral çakrayı. E, ve sakral çakra aynı zamanda e, yine karın bölgesinde de olduğu için, alt karında olduğu için e, karın nefesiyle ve diyafram nefesiyle bağlantılı. Eğer kişinin karnında, yani sakral çakrasına e, nefes gitmiyorsa bu kişinin çok fazla duygu yoğunluğu yaşadığını söyleyebilirim. Yani duygularıyla başı dertte ve duyguları tarafından yönetiliyor. E, bu cümleyi çok seviyorum. E, duygularını yönetemeyen bir insan hayatını, ilişkilerini, bolluğunu, bereketini yönetme ihtimali söz konusu bile değil. O yüzden de sakral çakranın dengeli çalışması, uyumlu çalışması gerçekten çok çok önemli. Aynı zamanda sakral çakra yaratıcılıkla ve cinsellikle de ilgili. Yaşamdan alınan zevk, hayattan alınan e, tatmin tamamen ya da cinsellikten alınan tatmin tamamen e, sakral çakrayla e, bağlantılı. O yüzden de sakral çakra, çakra gerçekten çok önemli. Evet, bir sonraki videoda sakral çakranın nefes ve meditasyon uygulamasını hep birlikte yapalım.